Merhaba arkadaşlar, bugün sizin ben 1000 kitap okuduğum için böyle bir tane pasta hazırladık. Bunu sizinle paylaşmak isterim. İşte burada gördüğünüz kitaplar var. Ama aslında bundan daha çok kitap okudum ama çoğu dijitalde. Eğer masraflıysa kitap almak, siz de Düzce İl Kütüphanesi'nden üye olup oradan 15 günlük süresi olan kitaplarla kendinizi geliştirebilirsiniz. Ben şu anda 7 yaşındayım. 5 yaşında okumaya başlamıştım. 2 senede 1000 kitap okudum. Eğer kitap almak masraflıysa arkadaşlarınızdan alabilirsiniz ve onlara verebilirsiniz. Bay bay.